Herkese selamlar. Bugün oldukça sıcak bir konuyu masaya yatırıyoruz. Venezuela'dan başlayıp tüm dünyaya yayılan ve küresel siyasetten petrol piyasalarına, oradan da doğrudan bizim kripto cüzdanlarımıza kadar uzanan o büyük şok dalgasını. Yani bir liderin tutuklanmasıyla başlayan bu inanılmaz olaylar zinciri acaba her şeyi nasıl etkiledi? Hepsine tek tek bakacağız. Bu derin analize dalmadan önce biliyorsunuz kanala abone olup o bildirim zilini açarsanız şahane olur. Böylece bu tarz yeni analizlerimizi anında yakalamış olursunuz. Yorumlarınız ve destekleriniz bizim için gerçekten çok kıymetli.
İşte milyon dolarlık soru bu, değil mi? Caracas'ta yaşanan bir operasyon dünyanın bambaşka bir yerindeki, belki de şu an bizi izleyen bir yatırımcının ekranını nasıl bir anda yemyeşil yapabilir? Bu adeta modern zamanların bir domino etkisi hikayesi. Gelin o ilk domino taşı nasıl devrildi birlikte bakalım. Tamamdır, hadi olayın merkezine, her şeyin başladığı o ana gidelim. İlk ve en büyük dalga operasyonun ta kendisiydi. Gördüğünüz gibi olaylar acayip hızlı gelişiyor. Birkaç saat gibi kısacık bir sürede bir ülkenin tüm yönetim mekanizması, emir komuta zinciri resmen çökertiliyor. Bu öyle basit bir gözaltı operasyonu değil. Adeta bir rejimin sinir sistemine yapılmış cerrahi bir müdahale gibiydi.
Şimdi bakın, bu resmi açıklama aslında olayın seyrini anlamak için çok kritik. Bu cümleyle birlikte operasyon basit bir suçluyu yakalama eyleminden çıkıp doğrudan bir rejim değişikliği müdahalesine dönüştü. Yani diyorlar ki biz sadece birini almaya gelmedik, biz buradaki düzeni değiştirmeye geldik. Bu işin rengini tamamen değiştiren bir ifadeydi. Sonrası mı? Tam bir kaos. Bir yanda anayasaya göre görevi devralması gereken başkan yardımcısı var, diğer yanda Kolektivo denen silahlı sokak grupları, bir de tabii ki yıllardır bekleyen muhalefet. Ülke bir anda kendini belirsizlik ve iktidar mücadelesinin tam ortasında buldu.
Peki bu depremin artçı sarsıntıları sadece Venezuela sınırları içinde mi kaldı? Tabii ki hayır. Şimdi de olayın ikinci dalgasına, yani yarattığı jeopolitik tsunami'ye bir bakalım.
Bu operasyon Latin Amerika'yı resmen bir bıçak gibi ortadan ikiye böldü. Bir taraf bu bizim egemenliğimize yapılmış bir saldırıdır derken diğer taraf oh be sonunda narkoterörle mücadele ediliyor dedi. Yıllardır var olan o ideolojik fay hattı bu olayla birlikte resmen kırıldı. Küresel arenada ise tahmin edebileceğiniz gibi Rusya, Çin, İran gibi oyuncular çok sert tepki gösterdi. Ama burada asıl mesaj şuydu. Amerika benim hala gücüm ve bu gücü kullanma iradem var dedi ve bu mesajı sadece Venezuela'ya değil tüm dünyaya göndermiş oldu.
Şimdi gelelim işin en şaşırtıcı kısımlarından birine, ekonomi. Herkes ne bekliyordu? Venezuela gibi bir petrol devi karışınca petrol fiyatları uçar gider, değil mi? Ama hiç de öyle olmadı. Piyasa acayip sakindi.
Bu rakam gerçekten akıl almaz. 300 milyar varilden fazla kanıtlanmış rezerv. Yani kağıt üzerinde Venezuela dünyanın en büyük petrol zengini. Ama işte o kağıt üzerinde lafı bütün hikayeyi değiştiriyor.
İşte bütün hikaye bu grafikte saklı aslında. Potansiyel tavan yapmış ama gerçek üretim yerlerde sürünüyor. Neden mi? Çünkü yıllardır ülkeye ne doğru düzgün yatırım yapılmış ne de tesisler yenilenmiş. Üstüne bir de ağır yaptırımlar var. Haliyle zaten neredeyse durmuş olan bir musluğun vanasının biraz daha sıkılması küresel arzın bol olduğu bir okyanusta sadece bir damla gibi kaldı. Peki uzun vadede işler değişebilir mi? Elbette. Yarın öbür gün ülkede istikrar sağlanır, uluslararası şirketler geri döner ve yatırım yaparsa o devasa rezervler tekrar piyasaya akabilir. Ama bu bugünden yarın olacak bir iş değil, muhtemelen yıllar alacak zorlu bir süreç.
Ve evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Hepimizin en çok merak ettiği konuya, kripto piyasaları bütün bu olan bitene ne tepki verdi?
Haber patladığı gibi saatler içinde Bitcoin fiyatında çok net bir sıçrama gördük. İşte bu hareket finans dünyasındaki o meşhur ve bitmeyen tartışmayı tekrar masanın tam ortasına koydu. Bitcoin gerçekten de bir dijital altın mı? Yani bir güvenli liman mı?
Nedir bu dijital güvenli liman teorisi? Çok basit aslında. Hani dünya karıştığında, savaş çıktığında, siyasi krizler patladığında insanlar paralarını korumak için altına koşar ya. İşte bu teori diyor ki Bitcoin de artık altının dijital çağdaki versiyonu. Yatırımcılar belirsizlik anlarında geleneksel sisteme bağlı olmayan varlıklara kaçıyor. Ve bu Venezuela olayı bu teorinin bugüne kadarki en büyük ve en gerçekçi sınavlarından biri oldu.
Aslında bu yükseliş çok da şaşırtıcı değil çünkü Venezuela halkı bu işi bizden çok daha iyi biliyor. Yıllardır kendi para birimleri hiperenflasyon yüzünden eriyip bittiği için günlük hayatta ayakta kalabilmek adına kripto paraları, özellikle de dolara sabitlenmiş stablecoin'leri bir can simidi gibi kullanıyorlardı. Yani onlar için kripto bir yatırım aracından çok bir hayatta kalma aracı. Kriz daha da derinleşince bu talebin artması kadar doğal ne olabilir ki?
Piyasayı ateşleyen bir de güçlü bir dedikodu vardı tabii. Acaba Venezuela hükümetinin gizli bir Bitcoin hazinesi var mıydı? Bu dedikodu hiçbir zaman doğrulanmadı ama piyasada ciddi bir korku ve spekülasyon yarattı. Ya ABD bu Bitcoin'lere el koyarsa ya da ya panikleyen hükümet yetkilileri bu Bitcoin'leri piyasaya sürerse, bu korku bir anda piyasaya yüklü miktarda Bitcoin dökülebilir endişesi yarattı ve fiyat üzerinde ekstra bir psikolojik baskı oluşturdu.
Peki tamam, olayı anladık. Bütün bu olan bitenden biz ne ders çıkarmalıyız? Yani bir yatırımcı olarak böyle bir haber akışıyla karşılaştığımızda ne yapmalı, nasıl düşünmeliyiz?
Şimdi böyle anlarda genelde iki tür yatırımcı refleksi görürüz. Biri der ki riskten kaçayım, hemen kendimi güvenli limanlara atayım, nakit, altın, stablecoin. Diğeri ise bu dalgalanmada fırsat var der ve volatiliteyi oynar. İkisi de bir stratejidir. Ama bakın burada kırmızı bir çizgi çekmek istiyorum. Eğer bu piyasalarda yeniyseniz, tecrübeniz azsa kaldıraçtan şeytandan kaçar gibi kaçın. Çünkü böyle dalgalı zamanlarda kaldıraç paranızı en hızlı sıfırlayan şeydir. Bu arada bu tarz volatilite anlarında işlem yapmayı düşünenler için açıklama kısmına Bybit ve Bitget gibi borsalara ömür boyu komisyon indirimli kayıt linklerini de bıraktım, aklınızda bulunsun.
Kısa vadeli heyecanlar bir yana, bu tür olayların bize öğrettiği asıl ders aslında uzun vadeli düşünmenin önemi. Sağlam bir portföy, her manşetle rotasını değiştiren bir gemi gibi olmamalı. Aksine fırtınalara dayanacak şekilde en başından çeşitlendirilerek inşa edilmeli. Zaten son zamanlarda ilginç bir ikili trend görüyoruz. Borsalar güçlü giderken bile insanlar bir yandan altın ve stablecoin gibi güvenli limanlara talep gösteriyor. Bu da bize portföyde denge kurmanın ne kadar kritik olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.
Özetle finans piyasaları bize şunu dedi. Evet, olay çok büyük, farkındayız. Ama bu şimdilik bütün sistemi çökertecek bir kriz değil. Anlaşılan o ki yatırımcılar artık jeopolitik şokları, eğer bütün küresel ekonomiyi etkileyecek bir petrol krizi gibi bir şeye dönüşmüyorsa, çok daha soğukkanlı karşılamayı ve hızlıca sindirmeyi öğrendi.
Ve bu analizimizi sizi de düşünmeye itecek o en can alıcı soruyla bitiriyoruz. Bu yaşananlar Bitcoin için bir mezuniyet töreni miydi? Yani Bitcoin bu gerçek dünya testini başarıyla geçip dijital altın olduğunu gerçekten kanıtladı mı? Yoksa bu gördüğümüz yükseliş sadece anlık bir heyecan ve spekülasyon dalgasından mı ibaretti? İşte bu soru üzerine sizin de düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Sizce ne oldu? Yorumlar kısmına kendi teorilerinizi, fikirlerinizi mutlaka yazın. Hep birlikte üzerinde konuşalım.
Evet, bu karmaşık olayın katmanlarını benimle birlikte araladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse bir beğeniyi çok görmeyin. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve o minik zile tıklamayı da unutmayın ki bir sonraki analizde yine ilk siz haberdar olun. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.